Beni buralarda arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak, bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte, ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice. Bugün görüş günü, günlerden salı, ıslak sarı bir yağmur. Ülkemin neresine bakarsa ay, orada yitik bir anne ağlıyor. Sen aralıyorsun yağmuru, acıdan sırılsıklam alnına siper edip elini, sonra bir umut koşuyorsun. Isırırken çırpıntı gözlerini, ah verebilseydim keşke yüreği avucunda koşan her bir anneye, tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeyi armağan. Koşma anne, birdenbire batacak olan düş denizinde yarattığın umut sandalıdır. Oysa benim için gece ışık hızıyla koşan kısa ve soğuk bir zamandır. Bu yüzden boğuk seslerle geldiler bir şafak, uykusuz, yorgun ve korkak. Sanırım baytardı. Yüreğimin depreminde Richter ölçeği çatlarken ölebilir raporu veren beyaz önlüklü doktor. Boş ver Hipokrat amca, üzülme ne olur. Sen de anne, sen de üzülme. Hücremin dört bir köşesinde el ayak izlerimi, ciğerlerimde yırtılan bir çığlıkla hazır beklediğim ve korkunç bir sabırla birbirine eklediğim korkak, kahraman günlerimi, düşlerimle sınırsız, direnmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sıradakine, usulca açılıverdi yanağımda tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, Torlak Kemal'i düşün anne. Hala kanaması nedendir faşizmin göğsünde? Utangaçlığı bile vurmadan yanaklarına yasının. 18'inde ölümüne pervasız yürüyen, ince bilekli çıplak ayaklı Tanya'nın.
Denizi düşün anne. Her Mayıs şafağında uzun uzun döverken dar ağaçlarını ve o şafaktan doğma 11 yaşını çiğneyip yürüyen çocukları, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan, sıcak omuzlar değerken omzuma, buz üstünde yürüdüm yıllar boyu, bayraklar ve türkülerle, kopunca memelerinden o mükemmel hayata. Kurşunlar sıktılar alnıma, açık alanlarda ağır, kartalların konup kalktığı yalçın kayalardan biriydim. Ölüp dirildim yeniden, güneşli, güneşsiz akşamlarda. Mutlu yarınlar adına, özgürlük adına, ekmek adına. Üstüne vardım kuyruğu kanlı itlerin. Dirilip dönmesin diye Hiroşimalar. Tahtadan atların boynuna çıplak ölümlerle yatmasın diye çocuklar. Aç gözlerle bakmasın diye çocuklar. Kardeşlik adına, havadaki kuş, denizdeki balık adına yürüdüm yıllar boyu. Dönüp bakmadım arkama. Irak'tı gözlerim, çok ırak. İzim kalır mı bilemem yürüdüğüm yolda. Kalsa da silinir gider. Yalnızca bir ağıt gibi çakılır. Ardımca gelenlere gözlerimi yaktığım yer. Tören alanlarında ölmek ne garip şey anne. Kanlı, karanlık bir oyunda baş oyuncuyum. Bütün gözler üstümde. Sürüyor gecenin karnında şafağa bakan oyun. Masa üstünde üşüyen bir sigara. Yanında küçücük bir cam bardak. İçinde rengi bu gecenin cılız titrek bir kibrit. Kağıt kalem, sandalye. Geride flu, yağlı, büküm büküm bir ip. Ve çingene. Kuralına uygun değişmez dekor mudur idam mahkumunun? Kırılacak cammışım gibi davranıyorlar. Yüzlerinde zoraki çatılmış bir hüzün. Oysa birazdan boynumu kıracaklar. Pul pul dökülecek yaz Sivas'ı Eylül'ün.
Ben ölümü asıl az ötede titreyen çingenenin kara kirli ellerinde gördüm. Anladım ki küllenen sigaradır. Soğuyan bir bardak çaydır benim ömrüm. Yani benim güzel annem alaca şafağında ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim. Ne garip duygu şu ölmek, öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına. Geride masa üstünde boynu bükük kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem, oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim, sözleri değsin istemedim. Ağlayıp koklayacaktın, belki bir ömür taşıyacaktın koynunda. Usul adımlarla yürüdüm ömrümü. Karşımda kurum kurumlaşan dar ağacı. Tarla kuşu korkmaz ki korkuluktan, ökse de olsa dört bir yanı. Birdenbire acıdı boynum. Gelecekler var birbiri ardınca genç, yakışıklı. Ne olur işçi kadınım, az yumuşak dik şu kefenin yakasını. Yaşamak ağrısı asıldı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Çiçekleri kokmak, ırmakları akmak. Yaz boyu çoban aldatanlara aldanmak. Su başlarında aylak sektirmek kavalımı. Sonra bir çocuğun afacan bacaklarında canavarca kayalıklarına tırmanmak isterdim. O güzel günleri görenler arasında bir soluk ben de yaşamak isterdim. Bir de Louvre Müzesi'nde seyretmek, gizliden öperken siyah Jocont'u tebessümünden. İşte o an saçlarından yakalamak dolunayı. Bir de 25 kilometreden görebilmek Nazım'ın gözlerinden pırıl pırıl Moskova'yı. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırıp bayramı. Sedef kakmalı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların ellerine. Sonra, sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza.
Künyemi okudular, suçumuz malum. Gecenin kıyısında durmuşum. Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar, çocuklar koşun. Sabah üstüme üstüme geliyor. Yanlış mı duydum yoksa? Erkenci bir horoz mu ötüyor? Keskin bir acı bilenmiş. Gitgide yaklaşıyor sonum. İyi sözlerim yoktu söyleyecek. Usulca baktım yüzlerine. 1000 yıllık iskeletleri çatırdayarak göçtü ayaklarımın dibine. Korkutamadılar beni anne. Avlunun ortasında çatık bir kaş gibi duran dar ağacı, bir zaman rüzgarda saçını tarayan telli kavak değil mi? Boynumdaki kemendi bir öğle sonu bükerken o kız, sarı sıcak sevdasını düşünmedi mi? Söyle anne, o çingene bir çiçek bahçesi kadar sıcak sokağımızdan bağıra çağıra geçen bohçacı kadını sevmedi mi çılgınca? Kurulmuş tuzaklar yok artık yolumda. İşkenceler, zindanlar, hücreler. Savunmak yok mutlu tok bir yaşamı. Açlık grevlerinde beynimi bir sıçan gibi kemiren mideme karşı. Kısacası bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gerilmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp Iraklara. Ölmek ne garip şey anne. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımla şaşkın, umutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ceplerimde el yerine balyoz taşırken, korkunç bir merakla beklerken kurtuluş haberlerini ve yüreğimin ırmakları taştı taşacakken ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağdır ki sende göçer. Ben yaprak derim, çiçek derim. Cam diplerinde açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer yine de. Oğlunu yitirmek kim bilir. Ne garip şey anne. Beni buralarda arama anne. Kapıda adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, ağlama.
Kırıldıysa düşevinin kapısı, bütün kırık kapıların çağrılısıyım. Kızların yanaklarında çukurlaşan, biten, başlayan aşkların ortasındayım. Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah acıyı süpürmek için açtığın kapıda umarım kurtuluş haberleriyle dönmüş olur. Can ve kekik kokuları içinde acı yüzlü çocuklar. O zaman nasıl indirilmişse şen şakrak, öylece kalkar uykudan şarteller. Dişleyip tükürmeden sigaralarını türkü tadında giyinirken işçiler. Bir sabah anne, bir sabah acını süpürmek için açtığında kapını, adı başka, sesi başka, nice yaşıtım koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirirler. Başlarını koymak için yoğun dizine. Sen hazır tut dizini anne, o mükemmel güne.